Bunu bulacaksın. Bulunca köpeği zile bas. Tamam mı?
Burada.
Bravo!
Nerede?
Nerede? Göster. Hangisini buldun? Hadi bulan zile bassın. Buldun mu Cihangir?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Bakabilir miyim?
Göster bakayım ne var? Hangisi var?
Abi bak.
üç puan.
Bakayım. Abiye bakayım.
Hmm.
Bak. Abiye bakayım. Abi.
Anne bu üzgün mü?
Evet, o üzgünü. Onun kalpli güleni lazım.
Mutlu olanı.
Köpeği gördün mü Cihangir?
Yok. Hadi.
Görmedin mi?
Yok.
Allah Allah.
Bakabilir miyim? Bak, bakabilir.
Buldum. Ney bu?
Sadece köpeği mi buldun?
Sen köpek.
Bas zile. Bulduysan zile bas.
Anne sadece köpeği mi buldun?
Alkış, alkış, alkış.
Daha mı sert vurma o zaman?
<laughs> Diğeri ne? Smiley'i buldunuz mu? Mutlu Smiley'i.
Hı hı.
Siyami nerede?
Sla <laughs> Smiley, mut.
Siyami nerede?
Slime.
Cihangir burada bul, burada bul, burada bul. Mutlu Smiley, mutlu Smiley.
Çıkamayın nerede?
Bak, bak burada bul mutlu Smiley'i.
Ben buldum.
Çıkamayın mı?
Ya şu çöp kovası.
Bak bunu, mutlu Smiley.
Anne!
Hı. Abi buldu.
Çöp kovası burada. Mutlu Smiley burada.
Evet.
Köpek de şurada.
Bravo o zaman.
Köpek de burada.
Anne!
Bravo.
Köpek de burada.
<laughs> Bravo.
Anne!